Ettiler Merkez Bankası'nın. Rezerv eksiye düştü. Eksi rezerv varken para bastığınızda ne olur? O paranın değeri kaybolur. Bu kadar basit yani. Eğer bizim dediğimiz gibi o gün o mali kural uygulansa idi, bugün pandemi şartlarında Türkiye rahat rahat para basardı. Bastığı parayı dağıtırdı. Ve bu basılan para asla enflasyona yol açmazdı.
Çünkü kurala bağlıydı.
Asla. Çünkü kurala bağlıydı. Ve tekrar ne zaman hangi şartlarda normale döneceği zaten mali kural tanımlıyor. Mali kuralın özü o. Yani kısa dönemli acil tedbirlere kapı açıyor ama iş istikrara bindiği zaman da normale dönmenin öngörülebilirliğini getiriyor. Yani iki konu gündeme getirdiniz bizim bakanlık döneminde. Bakın o bir imar rantları meselesi, bir de bu mali kural. Eğer iki konu olsaydı bugün Türkiye bakın iddialı konuşuyorum.
Üçüncü bir konuyu da ben gündeme getirmek istiyorum.
Yani bugünkü ekonomisinin, bugünkü ekonomik yapısının kat kat üzerinde olurdu ve bırakın böyle 8 bin dolara düşmeyi, milli gelir.
Evet.
12.500'ü bırakın. 17, 18 bin, 20 bin dolara doğru giden bir ülke olurdu bugün Türkiye.
Evet.
Ama işimiz kana alıyor. Çünkü bunlar yapılabilecek şeylerdi ve tamamen işi bilmeyenler tarafından engellendi.
Evet.
Yani işi bilmeyenler tarafından engellendi.
Sayın Babacan, şimdi bugün DEVA Partisi'nin lideri olarak kamu özel işbirliği projelerini eleştiriyorsunuz değil mi? Yani çünkü kısmen <laughs> çünkü bugünkü ekonomik krizin yani Türkiye'nin üzerinde büyük yüklerden birisi olarak bu projeler yük olarak anılıyor.
Kısmen diyelim. Şu anda vardı.
Şöyle söyleniyor. Bugün Ali